Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıyamet günü ümmetini nasıl tanıyacak? Müslümanların hangi ameli Efendimizin onları tanımasını sağlayacak? Ebu Hureyre radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduklarını işittim. Benim ümmetim kıyamet gününde abdest izlerinden dolayı yüzleri nurlu, elleri ve ayakları bembeyaz olanlar diye hesap mahalline veya mizan başına çağrılacaktır. Ebu Hureyre radıyallahu anh sözüne şöyle devam eder. Artık kim bu parlaklığını daha ziyade artırıp uzatmaya gücü yetebilirse bunu yapsın. Bu hadisten ne anlamalıyız? Son cümlenin Efendimizin sözü olması da muhtemeldir. Allahu alem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifi abdest almanın faziletine ve abdest azalarında suyun değdiği yerlerin ahirette ayrı bir parlaklık ve nurlulukla olacağını açıkça delalet etmektedir. Burada ifade edilen fazilet farzların üzerine ilave edilen sünnetlere aittir. Abdestin sünnetlerinin fazileti bu kadar çok olursa onun farz olan kısmının fazileti nasıldır düşünmek icap eder. Abdest azalarının kıyamet günü parlaması ümmet-i Muhammed'e mahsus faziletlerden biridir. Bu konuyla ilgili başka hadisler. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Müslüman veya mümin bir kul abdest alır ve yüzünü yıkarsa, gözleriyle bakarak işlediği bütün günahlar, abdest suyu veya suyun son damlası ile yüzünden akar gider. Ellerini yıkadığında onlarla tutarak işlediği günahlar, abdest suyu veya suyun son damlası ile ellerinden çıkar gider. Ayaklarını yıkadığı zaman onlarla yürüyerek işlediği günahlar, abdest suyu veya suyun son damlası ile ayaklarından çıkar gider. Neticede bu kimse günahlardan arınmış olur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir gün kabristana geldiler ve "Selam size ey müminler, diyarının sakinleri. İnşallah bir gün biz de sizin yanınıza geleceğiz. Kardeşlerimizi görmemizi çok isterdim" buyurdular. Ashab-ı kiram, "Biz sizin kardeşleriniz değil miyiz ya Resulallah" diye sordular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, "Sizler benim ashabımsınız. Kardeşlerimiz henüz gelmemiş olanlardır" buyurdular. Bunun üzerine ashab-ı kiram, "Ümmetinizden henüz gelmemiş olanları nasıl tanıyacaksınız ey Allah'ın Resulü" diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onlara, "Bir adamın alnı ve ayakları beyaz olan bir atı olduğunu düşünün. Adam bu atını hepsi de simsiyah olan bir at sürüsü içinde tanıyamaz mı diye sordular.
Sahabe-i kiram evet tanır ey Allah'ın Resulü cevabını verdi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İşte kardeşlerimiz de abdestten dolayı yüzleri nurlu, el ve ayakları parlak olarak geleceklerdir. Ben önceden gidip havuzumun başında ikram etmek için onları bekleyeceğim. Ama dikkat edin, bir takım kimseler yabancı, devenin sürüden kovulup uzaklaştırıldığı gibi benim havuzumdan kovulacaklardır. Ben onlara buraya gelin diye nida edeceğim. O zaman melekler bana, onlar senden sonra hallerini değiştirdiler. Senin sünnetini takip etmeyip başka yollara saptılar diyecekler. Bunun üzerine ben de uzak olsunlar, uzak olsunlar diyeceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin havuzundan kovulan bu zavallı insanların Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e beyat ettikten sonra irtidat eden, dinden dönen az sayıdaki beyinsiz bedeviler olduğu söylenir. Nitekim diğer bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Bana şöyle denir, sen onlardan ayrılınca topukları üzere gerisin geri döndüler ve o günden beri bu irtidatları üzere devam ettiler. Peki kimler bu Kevser havuzuna varamayacak? Havuza varamayacak olan insanlarla alakalı farklı görüşler de vardır. Bunlar şöyle sıralayabiliriz. bir. Münafıklar ve mürtetler, yani irtidat edenler. iki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında olup da onun vefatından sonra irtidat edenler. üç. Büyük günah işleyenler. dört. Yanlış itikadi mezheplere kapılanlar ve bid'at ehli kimseler. beş. Asiler, İslam'dan değil de istikametten dönenler, salih amelleri terk edip kötü işler yapanlar. Demek ki hayatı düzgün yaşamaya, istikametten ayrılmamaya gayret etmek lazımdır. Yoksa salih amellerde gevşek davranıp günahlara kapılanlar, kıyamet günü en fazla ihtiyaç duydukları anda Havz-ı Kevser'den kovulabilirler. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza buyursun. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. İstikamet üzere olun. Ancak her şeyi mükemmel bir şekilde yapamazsınız. Şunu bilin ki en hayırlı ameliniz namazdır. Ancak mümin kimse devamlı abdestli bulunmaya gayret eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir sabah Hazreti Bilal'i yanına çağırıp, Bilal, hangi ameli yaparak benden önce cennete girdin? Ne zaman rüyamda cennete girsem ayakkabılarının tıkırtısını önümde duyuyorum. Dün gece de cennete gitmiştim. Ayakkabılarının tıkırtısını yine önümde duydum diye sordular.
Bilal radıyallahu anh, Ya Resulallah, her ezan okuyuşumda muhakkak ki iki rekat namaz kılarım. Abdestim bozulduğunda da hemen abdest alır ve üzerimde Allah'ın iki rekat namaz hakkı olduğunu düşünürüm dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bu ikisi sayesinde buyurdular. Ukbe bin Amir radıyallahu anh şöyle anlatır. Develerimizi sırayla güdüyorduk. Bir gün nöbet bana gelmişti. Vazifemi yaptım, develeri akşam yerlerine getirdikten sonra hemen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzur alilerine koştum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayakta insanlara konuşma yapıyorlardı. Şu mübarek sözlerine yetiştim. Bir Müslüman güzelce abdest alır, sonra kalkar kalbiyle ve yüzüyle tam olarak yönelerek iki rekat namaz kılarsa cennet ona vacip olur. Bunları işitince bu ne güzel dedim. Önümde duran birisi az evvel söyledikleri daha güzeldi dedi. Baktım o Hazreti Ömer radıyallahu anh imiş. Sözlerine şöyle devam etti. Seni gördüm, daha yeni geldin. Az evvel Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sizden kim güzelce abdest alır sonra da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh derse kendisine cennetin sekiz kapısı açılır. Hangisinden isterse oradan cennete girer. Yüce Allah El-Maide suresinde şöyle buyuruyor. Ey o bütün iman edenler! Namaza kalkacağınız vakit yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınıza meshedip her iki topuğa kadar ayaklarınızı yıkayın. Eğer cünüp oldunuz ise boy abdesti alın. Hasta yahut yolculuk halinde bulunursanız veya biriniz tuvaletten gelirse ya da kadınlara dokunmuşsanız, cinsi münasebette bulunmuşsanız ve bu hallerde su bulamamışsanız temiz toprakla teyemmüm edin de niyet ederek yüzünüzü ve dirseklere kadar ellerinizi onunla meshedin. Allah Celle Celaluhu size herhangi bir güçlük çıkarmak istemez. Fakat sizi tertemiz kılmak ve size ihsan ettiği nimetini tamamlamak ister. Umulur ki şükredersiniz. Bu ayet-i kerimede abdest alma, gusül etme ve suyun yokluğunda veya suyu kullanmaya mani hallerde teyemmüm yapmanın esasları ve farzları takrir ve tespit edilmiştir. Bu üç çeşit temizlik Nisa suresinin kırk üçüncü ayetinde de beyan edilmiştir. Ayet-i kerimenin son kısmında anladığımıza göre abdest ve guslün insana sağladığı pek çok nimetler ve faydalar vardır. Allah-u Teala bunları emretmekle kullarını tertemiz kılmak ve onlara olan nimetlerini tamamlamak istemektedir.
Abdest, hadesten taharet yani itibari ve görünmeyen manevi bir kirlilikten temizlik olduğu için bununla necasetten taharet için olan yıkamayı birbirine karıştırmamak gerekir. Necasetten yani maddi pisliklerden taharette pislik iyice zail oluncaya kadar yıkamak ve icabına göre ovmak veya silmek lazımdır. Abdestte ise bu gibi temizliğe mani olan kir ve pislikler daha evvel giderilmiş olacağından görünmeyen hadesi gidermek için bir defa yıkamak kafi olabilir. Farzı bu kadardır. Çünkü emir tekrar icap etmez. Fakat iki defa yıkamak daha iyidir ve üç defa tekrar etmek sünnettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz abdest almada farz olanın azaları, organları birer defa yıkamak olduğunu beyan eylediler. Ancak kendisi azalarını, uzuvlarını ikişer defa ve üçer defa da yıkadılar. Üçer defadan fazla yıkamadılar. Bu sebeple ilim ehli abdest alırken suyu israf etmeyi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin fiilinden öteye geçmeyi kerih görmüşlerdir. Hatta abdest azalarını üç defadan fazla yıkamanın men edildiğine, yasaklandığına dair icma vardır. Abdestin, guslün ve teyemmümün hikmeti maddi nezafet, temizlik ve manevi taharettir. Evet, bizler de inşallah günümüzün hiçbir vaktini abdestsiz geçirmeyenlerden oluruz da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Havz-ı Kevser'inden su içebilmeye nail olabiliriz. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen paylaşmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.